Bir de böbrek ilacı krizine bakalım.
Hüma daha kundakta bebekken beş kez ameliyat olmak zorunda kaldı. Biz bir yaşına itibaren ilacı kullanmaya başladık ve bu ilaç sayesinde böbreklerinde taş oluşmadı. Eğer ilaç getirilmezse maalesef kızımın böbreklerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalacağız.
Tedavisi mümkün bir hastalığa sahip iken şimdi kendimizi çokça çaresiz hissediyoruz.
Çaresi var ama engel getirildi. Bir çeşit böbrek hastalığı sistinüri. Hastalar zaten pahalı olduğu için yurt dışından ilaçlarını zor temin ediyordu. Üstüne Sağlık Bakanlığı ilacı ithalat listesinden çıkardı. Yani artık isteseler de alamıyorlar. İlacı kullanmazlarsa oluşan taş nedeniyle böbreklerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyalar.
Ben artık ameliyat olmak istemiyorum. Ben artık ameliyat olmaktan korkuyorum.
Biz e, bu ilaçları yurt dışından getirip hastalara ulaştırıyorduk. Sosyal Güvenlik Kurumu e, bu ilaçların büyük bir kısmını Türk Eczacılar Birliği'nden aldı. Sosyal Güvenlik Kurumu bu ilaçları bulamadığını söylüyor. Bize de getirme yasağı koyduğu için biz de getirttiremiyoruz.
Sağlık Bakanlığı ilacı ithalat listesinden de çıkararak ilacın Türkiye'ye gelişini tamamen engelledi.
Sistinüri böbreklerde taş oluşumuna sebep olan genetik ve kronik bir hastalık. Sorunlarını Diken nokta com nokta tr gündeme taşıdı. O hastalardan biri de on bir yaşındaki Hüma. Annesi Nigar Öner aldığı son ilaçları ona seyrelterek veriyor. Çünkü artık ilaç alamıyor. Elindeki ilaçlar da bittiğinde kızının böbrekleri yeniden taş oluşturmaya başlayacak.
S G K maalesef ilacı e, getiremiyor. Bu sebepten dolayı elimizdeki ilacın dozun yarısını kullanarak tedaviye devam etmeye çalışıyoruz.
Bu ilacın şu anda kutu bedeli bin yedi yüz doksan dolar olmuş vaziyette ve Eylül ayından beridir ilacımı temin edemiyorum.
Ben yaklaşık bir kutu ilacı on gün kullanıyorum.
İlacın kutusu bin yedi yüz doksan dolar, yani yaklaşık otuz bin lira. Ayda üç kutudan doksan bin lira tutuyor ve hastaların bu ilaçları ömür boyu kullanması gerekiyor.
İlgili uzman bu ilacı kullanması gerekiyor diyorsa hastaların, devletin bu ilacı getirtmesi gerek. Hasta haklarına aykırı, hastanın tedavisini aksatan, sıkıntıya sokan bir durum.
İlaçları kullanmadıklarında zamanla böbrekleri iflas ediyor hastaların. Üstelik nakil olsa da yeniden aynı riskle karşı karşıyalar. Yani tek çareleri bu ilaç ve ilacın bir an önce S G K'nın geri ödeme listesine alınıp ithalatının başlamasını bekliyorlar.
Diyaliz hastası olmuş oluyorsunuz ve nakil bekliyorsunuz. Nakil olsanız bile iyileşme gibi bir şey söz konusu değil. Hayatım için en konforlu olanı bu ilacı kullanmamdır.